Sağlıklı yaşamanın birinci kuralı dengeli ve sağlıklı beslenmek. Ancak son zamanda düzensiz beslenenlerin sayısı hızla arttı. Şimdi muhabirimiz Büşra Mutlu Çevik sağlıklı beslenmeye ilişkin uzmanına sorular soracak, doğruları yanlışları aktaracak. Söz Büşra'da.
Sizin de dediğiniz gibi son zamanlarda sağlıksız beslenenlerin sayısı oldukça arttı. Bunun yanı sıra tabii ayakta atıştırma alışkanlığı da oldukça fazla diyebiliriz. Bu genelde ergen yetişkinlerde çok fazla görülüyor ve çok olumsuz etkileri var diyebiliriz. Uzmanlar ergen yetişkinlerde abur cubur tüketiminin hafıza kaybına kadar yol açtığını söylüyor. Doğrularını yanlışlarını şimdi yayın konuğumuzdan öğreneceğiz. Yanımda yayın konuğum beslenme uzmanı Selin Nur Uçar var. Öncelikle hoş geldiniz. Doğru beslenme nedir? Neler aktarırsınız?
Hoş buldum, teşekkür ediyorum. Doğru beslenme aslında besin ögelerince ve besin gruplarınca olabildiğince çeşitlilikle yeterli, dengeli beslenmeye deniliyor. Bununla beraber abur cubur tüketimi aslında bu besin çeşitliliği, besleyici özelliği düşük olduğu için bu amacımızda tam tersi etki yaratmış oluyor. Ayakta atıştırma zaten hali hazırda önermediğimiz bir yeme alışkanlığı. Ayakta yediğimizde çünkü gün içerisinde neyden ne kadar yediğimizin farkında olmuyoruz. Atıştırma haliyle de keza vücutta daha fazla sürekli sindirim sisteminin çalışmasına neden oluyor. Daha fazla insülin salgısına neden oluyoruz. Bununla beraber ara öğünleri tavsiye edebilirim ama atıştırma alışkanlığı önermediğimiz bir şey. Bu abur cuburların kolay, ucuz, ulaşılabilir olması tercihinin de oldukça yaygın olmasına sebep veriyor. Lezzetli olmalarını kapılıyoruz fakat besleyici özellikleri oldukça düşük. Tok tutma özelliği oldukça düşük. Çünkü rafine şeker içeriği, sağlıksız yağ içeriği oldukça yüksek. Tam tersi vitamin, mineraller vücudumuz için gerekli olan protein içeriğinden de olabildiğince yetersiz. Özellikle beyin gelişimi, beynin yeterli fonksiyonları sağlaması açısından da vitamin, minerallere, protein gereksinimine ihtiyacımız bulunmakta. Abur cuburlar bu gerekli vitamin, minerallerin de yetersizliğini daha da çabuk ortaya çıkmasını destekliyor ne yazık ki. Bununla beraber öğrenmede güçlük, unutkanlık, hafıza problemleri de özellikle ergenlik çağındaki bireylerde sıklıkla görülmekte.
Bu abur cubur tüketimlerinin fazla olması vücutta fazla bir yağ dokusu birikmene, göbek bölgesindeki yağlanmanın artışına neden oluyor. Özellikle insülin direnci, metabolik sendrom, yağlı karaciğer hastalığı gibi hastalıkların da görülme yaşı bu nedenle de oldukça düştü. Bunlar metabolizmayı da yavaşlatan ve bizi aslında yaşlandıran durumlar. O yüzden abur cubur tüketimini olabildiğince sınırlamak, kaçınmak oldukça önemli.
Peki şimdi yaz mevsimi geliyor. Sosyal mecrada da oldukça böyle bir bilgi kirliliği var diyet listeleri anlamında. Kişiler de oralardan aslında bakarak kendilerine bir diyet programı hazırlıyorlar. Bu konuda nasıl bir diyet listesi hazırlanmalı? Uzmana başvurmak yerine bu şekilde yapmak doğru mu?
Kimi zaman internette eriştiğimiz bilgiler doğru olmayabiliyor. Çok fazla bilgi kirliliği de var. Bireyin cinsiyeti, yaşından tutun, sağlık durumu, yaşam tarzı çok geniş bakılması gereken bir nokta. O yüzden kesinlikle en az bir defa bile olsa bir beslenme uzmanından destek alınmalı ve beraber ortaklaşa bir planlama, bir yol çizilmeli. Yoksa uzun vadede metabolizmanızın yavaşlaması, yetersiz besin tüketimi gibi yine sağlığımızı olumsuz etkileyen davranışlara da götürebilir. Bilinçsiz bir yol izlenmiş olur. O yüzden kesinlikle uzman desteği tavsiye ediyorum.
Son olarak su tüketimiyle ilgili sorum olacak. Günlük bir kişi ne kadar su tüketmeli?
Günlük tüketimde yine aslında bireye özgü değişir bu miktar. Yani şu anda sadece bir 2 litre günlük herkes su için demek önerisi de doğru olmaz. Yeterli sıvı aldığımızın en güzel göstergesi idrar rengimizin kontrolüdür. İdrar renginin gün içerisinde açık sarı olduğunu gözlemliyorsak eğer, burada yeterli sıvı aldığımızın en güzel göstergesidir.
Teşekkür ederim. Evet, doğru beslenme nasıl yapılır? Uzmanımız bize doğrusuyla, yanlışıyla anlattı. Bizler de sizlerle paylaştık diyelim ve sözü tekrardan merkeze bırakalım.
Büşra'ya teşekkür ediyoruz ve moderatör artık burada noktayı koyalım. Saat başında İbrahim Güneş karşınızda. Hoşça kalın.